Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencilerinden Ebru Karayağız. Elektrik Mühendisliği Projesi dersi kapsamında gerçekleştirmiş olduğum proje sunumunu sizlere anlatacağım. Bu projeyi Vijeo Citect üzerinden Schneider Electric'in tasarlamış olduğu yazılım üzerinden gerçekleştirdim. Projemin amacı SCADA ile şampuan prosesini tasarlamak. Benim projem toplamda beş ana başlık altında oluşuyor. Hmm. Projemi Vijeo Citect üzerinden gerçekleştirdim. Projeyi anlatmaya başlayabilirim. Başta ben projemde her sayfada her sayfaya rahat bir şekilde erişebileceğim bir kumanda ekranı tasarladım. Burada sistemi başlatıp durdurabiliyorum ve buradaki her sayfaya kısa yollardan erişim sağlayabiliyorum. İlk olarak benim projemde ham madde giriş ekranım bulunmakta. Şampuan üretimi tasarlamak için belli gerekli bağlantılar var. Bunlardan ilki betain, kokomit ve glikol maddeleri. Bu maddeler sıvı maddelerdir. Bu maddeler dışarıdan harici olarak tedarik edilir ve buradaki pompalar sayesinde e, buradaki silolara dolum gerçekleştiriliyor. Dolum yapılan silolar sayesinde, e, aşağıdaki valfler sayesinde silolardaki dolum yapılan ürünlerin belli oranlarda ulaştığında kazan ikiye aktarıldığını görüyoruz. Bunu gösterecek olursam da sistemimi start'a bastığımda borularımın farklı renk aldığını görmekteyim. Burada gelen motorlar, gelen maddeler çalışan motorlar sayesinde tanklara doluyor. Ve buradaki tanklarda anlık değerleri okuyoruz aslında. Litre olarak görüyoruz bunları. Buradaki valflerin otomatik çalışmasını şu şekilde ayarladım. Her tankın belli bir seviyeye erişmesi dahilinde valflerim otomatik olarak çalışıyor. Ben bu senaryoyu her tankın beş yüz litreyi geçtiği takdirde valfin otomatik olarak açılmasını olarak senaryoladım. Benim amacı tankın fazla dolup basıncını engellemek hem de kontrollü bir şekilde akışı sağlamak aslında. Bu şekilde akan sıvılarımı buradaki motorum sayesinde start butonuna bağladım. Motor sayesinde aslında kazan ikiye geçişi de gerçekleştirdim. İlk sayfam bu şekildeydi. E, bu sayfada bir de harici olarak gösterecek olursam her tankımın üzerinde toplamda ne kadar bir ürün depolandığını anlık olarak görebiliyorum.
Zaten kullanıcıya anlık olarak bir bildirim veriyor. Aynı şekilde tankımın üzerindeki dereceler, e, göstergeler bulunuyor. Konumlandırmış olduğum skalalar var aslında. Bu skalalar sayesinde görebiliyorum. Anlık olarak ayarlayabiliyorum. Bu da bana valflerin kontrolünü etkin bir şekilde sağlama işini kolaylaştırıyor aslında. E, hem de kullanıcıya da bir rahatlık, konforluk sağlıyor. İkinci aşamada ise toz üretim tesisimiz bulunuyor. Bu toz üretim tesisinde e, kiraz çiçeği özü ve sodyum benzoat maddelerim var. E, bunlar katı maddelerdir. E, bunlar katı maddeler ilk olarak dışarıdan tedarik ediliyor. E, ve daha sonrasında bu maddeler aslında parçalanıyor. E, daha sonra aşağıdaki silindire iletiliyor aslında. Bu silindir motorlar sayesinde bu içerideki maddeyi e, tanklarıma gönderiyor. E, daha sonrasında buradaki pompalar bulunuyor. Bu pompalar katı maddeler vakumlanıyor. E, aslında toz haline getiriliyor ve bu şekilde iletiliyor. Bunu söyleyebiliriz. E, tankların anlık olarak litre şekilde giderlerini görebiliyoruz. Buradaki tanklarımda şöyle bir özellik var aslında. Bu maddeler yüz kilogram şeklinde e, aktarılıyor aslında. Ya aslında belli bir oran değil. yüz ya da iki yüz belli bir oranda olmalı bunlar. E, bu oranları kontrol etmek için bir terazi koydum aslında. Bu teraziyi de valfle bağladım ve terazi her birinde şöyle kullanıcının girdiği oranla birlikte valflere çıkış sağlayacak. Ve bu valflerle birlikte kazan bire dolacak aslında. Ve konveyör hattımız var. Konveyör hattımızda bir animasyon bulunuyor aslında. Bu şekilde bir silo beş ve silo dört tanklarımda e, gelen maddeler burada valfler sayesinde çıkıyor ve kazan bire iletiliyor. Burada ise üçüncü aşamada ise e, üçüncü aşamada baktığımızda kazan bir ve kazan iki tankların karıştırılma aşaması. Yani burada görüldüğü üzere toz üretim tankından ve ham madde tankından kollan gelen maddeler var. Bunların belli bir süre karıştırılma süresi var aslında. Bunların belli bir sürede karıştırılması gerekiyor. Bu maddelerin homojen olarak karıştırılma işleminden önce gerçekleştirilmesi gerekiyor aslında. Ee, burada gördüğümüz motorlar ve Buradaki karıştırıcılar sayesinde bu maddeler içlerinde karışıyor kendi içinde. Ee, aynı şekilde önceki proseslerde olduğu gibi e, buradaki baktığımızda tankların aslında anlık seviyelerinde izleyebiliyoruz. Aynı şekilde buradaki valfler sayesinde tanklarda biriken sıvılar kontrollü şekilde kazan üç kısmını ve karıştırma tankına sevkiyatı gerçekleştiriliyor. Üçüncü prosesimize geçecek olursak da kazan üç sayfamızda aslında kazan üç sayfamızda da kazan bir ve kazan iki tanklarımızdan gelen maddeler kazan üçte birikiyor. Ee, buraya baktığımızda ayrı ayrı olarak gelen maddeler aynı yere geliyor. Burada karıştırılıyor ve homojen hale getiriliyor. Ee, buradaki motor var. Motor start'a bağlı. Ee, aynı şekilde yani şimdi şöyle maddelerin belli bir ısıya getirilmesi gerekiyor. Çünkü şampuan olduğundan dolayı sıvılaştırılması gerekiyor. Ve akışkanlık kazanması gerekiyor aslında. Çözünme işleminin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Sıcaklık gerekiyor. Burada da bunu sıvı hale getirmek için ise ısıtmak amacıyla yapıyorum aslında. Buradaki sıcaklığımdaki önemli koşul sıcaklığımın elli ve yetmiş derece arasında olması. E, bu yüzden dolayı ısıtma tankı sıcaklığı diye bir skalamız var. Buradaki ısıtma tankımızdaki anlık sıcaklığı görebiliyorum. Değişken sıcaklığını aslında. Ve bu sıcaklığın belirlemiş olduğumuz aralığın üstüne çıktığında e, burada sistemde bir alarm aslında geliyor bize. E, böyle bir şekilde senaryo aslında şunu şöyle gösterebiliyorum. E, manuel olarak sisteme müdahale ettiğimde sıcaklık burada seksen, yetmiş, doksan derecelere çıkabiliyor. Bu sıcaklık oraya çıktığında aşağıdaki uyarı sistemimizde, panelimizde ısıtma tankımızını açtı gibi uyarıları görebiliyoruz. Aynı şekilde her şampuanda olduğu gibi farklı kokular da ekleniyor. Burada vanilya aromasını ekledik. Daha kalıcı olsun diye aslında. Bu sebepten dolayı da vanilya aroması esansı tankını ekliyoruz. Santrifüj pompası sayesinde anlık olarak belli bir oranda vanilya aroması da veriyoruz. Aynı şekilde kazan bir, kazan ikiden de gelen maddeler de ekleniyor bunlara. Homojen bir şekilde karıştırılıyor ısıyla birlikte. Ardından burada oluşturulan tankların, e, burada oluşturulan maddeler tek bir hat üzerinden dolum tankı prosesine ilerliyor.
Dolum tankına geçecek olursak da burada kazan üçten gelen maddem e, buradaki bir konveyer hattı sayesinde bir motorla dolum tankına doluyor aslında. Paketleme işlemi. Dolum tankına bağlamış olduğum kontrollü valve sayesinde buradaki şişelerim doluyor ve bu şişelerim de buradaki tırama yükleniyor ve bu şekilde son kullanıcıya iletiliyor. Bu şekilde bir proses tasarladım. Detaylara gelecek olursak da ben buradaki her prosesi, her prosesin üzerinde bulmuş olduğum kumanda e, tablolarım sayesinde prosesi istediğim zaman durdurup istediğim zaman çalıştırabiliyorum. Ki anlık olarak burada müdahale edebiliyorum, izleyebiliyorum. E, istediğim sayfada çok rahat bir şekilde erişebiliyorum ve tüm durumları da izleyebiliyorum. Ana sayfaya geçecek olursam da e, şimdi şöyle detaylara geçecek olursam eventlerden bahsetmek istiyorum ve belirlemiş olduğum taglardan bahsetmek istiyorum. İlk başta taglarımdan bahsedecek olursam Explorer ekranına geldiğimde Explorer ekranında e, şuradaki oluşmuş olduğum mühendislik projesi altında bir tag yapım var. Taglerde variable taglere girdiğimde şurada bir editor ekranında bir ekran açılıyor. Burada e, belirlemiş olduğum tagler var. Burada mesela örnek veriyorum ham madde giriş butonu. Ben burada belirlemiş olduğum, seçmiş olduğum P L C'nin uygun komutlarına göre yüzde M sıfır ile başlıyorum. Dijital pil olarak adlandırılıyor. yüzde M sıfır'a başlıyor ve dijital olarak giriyorum aslında. İlk butonumu tamamlıyorum. Aynı şekilde silo gösterge bir, silo gösterge birde de bu solda göstermiş olduğum bu silonun anlık göstergesi. E, bu silo gösterge birimi analog olarak tanımladım. Analog tanımlamanın karşılığı da aslında benim seçmiş olduğum P L C'de yüzde N W şeklinde e, ilk benim tanımlamam olduğundan dolayı buraya sıfır sayısını analog olarak tanımladım. Buradaki cluster name'im benim oluşturduğum cluster name bir tane oluşturduğum için bu şekilde. I O device'ım e, setup'ını yaptığım sistemin oluşturduğum device ve buradaki analog bir değer tanımladığımdan dolayı da data tipini integer olarak giriyorum aslında. Dijitaller ne işe yarıyor? sıfırda bir konumunda oluyor. E, analog integer'da yani sıfır ile bin arasında, sıfır ile pozitif doğal sayılar arasında herhangi bir değeri tanımlayabiliyoruz. Şimdi e, burada E, raw dediğimiz bir yapı vardı. Bu analogda maksimum kaç lira alacağımızı gösteriyor şu an şu gösterdiğim. E, buradaki ikinci satırımda ise sıfır ile bin, bin tankında ne kadar seviye görmek istiyorum aslında. E, kaç ile kaç arasında otuz bin yedi yüz altmış yedi olduğunda ben bin sayısını görmek istiyorum. Bunun açıklaması bu aslında. Engine Unit'e baktığımda burada kullanmış olduğum birimin ne olacak? Yani bunu seçiyorum. Ben bunu litre olarak tanımladım çünkü bir sıvı olarak geldiğini düşünüyorum. Ve burada matsa burada bin seçtiğimden dolayı dört göstergeli bir ifadeyi seçiyorum ve E U ekliyorum yanına. E, buradaki belirlemiş olduğum birimin bu sayının yanına koyuyorum, atıyorum aslında. E, ilerleyecek olursak aynı şekilde silo gösterge iki ve silo gösterge üçte aynı işlemleri e, yapıyorum. Burada önemli bir kriter, her tanımlama için ayrı bir çıkış tanımlamak gerekiyor aslında. Burada en başta N W sıfır, N W bir, N W aynı olmayacak. Bunlar bu şekilde devam edecek. E, şimdilik bu kadardı. Bunun detaylarını anlatmak isterim size daha fazla. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.